Farklı Olanı Bul serimize hoş geldin. Bu bir meydan okuma. Giderek zorlaşan 16 bölüm var. Bakalım hangi aşamaya kadar gelebileceksin? Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone ol. Zorluk derecesi çok kolay. Bulman için tam 10 saniyen var. Hadi o zaman görsel gelsin. Hadi farklı olanı bul. İşte burada. Bulabildin mi? Zorluk derecesi kolay. Bulman için 10 saniyen var. Dikkatli incele. Hadi farklı olanı bul. Tebrikler, iyi iş çıkardın. Zorluk derecesi orta. Bulman için tam 10 saniyen var. Hadi o zaman görsel gelsin. Hadi farklı topu bul. Tebrikler, iyi iş çıkardın. Harika ilerliyorsun. Videoyu beğenmeyi unutma. Zorluk derecesi orta. Bulman için tam 10 saniyen var. Hadi o zaman görsel gelsin. Hadi farklı olanı bul. Tebrikler, iyi iş çıkardın. Buraya kadar bence gayet iyi ilerledin. Ama bundan sonra görseller daha zorlu olacak. 5 saniyede ilave süre ekleyelim. Hazırsan zor bölümlere başlıyoruz. Zorluk derecesi zor. Unutma, finalde kaçını bilebildiğini yorumlarda benimle paylaşacaksın. Bu yüzden görsellere dikkatli bak. Hadi. Farklı olanı bul. Bunu gerçekten bulduysan tebrik ederim. Çünkü gerçekten zordu. Zorluk derecesi zor, 15 saniye süren başlıyor. Hadi. Farklı olanı bul. Tebrikler, iyi iş çıkardın. Zorluk derecesi çok zor. Bulman için 15 saniye süren var. Hadi o zaman. Görsel gelsin. Hadi. Farklı olanı bul.
Zorluk derecesi profesyonel. Bulman için 15 saniyen var. Hadi farklı ağacı bul. Zorluk derecesi gözcü. Bulman için 15 saniyen var. Tebrikler, iyi iş çıkardın. Birazdan gelecek görselde farklı olanı bulursan dedektifler kadar dikkatlisindir. Zorluk derecesi usta. Bulman için tam 15 saniyen var. Zorluk derecesi imkansız. Bunu bulup yorumlara yazarsan yorumunu beğeneceğim. Hazırsan görsel geliyor. Zorluk derecesi uzman. Bulman için tam 15 saniyen var.
Zorluk derecesi dahi. Bulman için tam 15 saniyen var. Zorluk derecesi bilge. Bulman için tam 15 saniyen var. Zorluk derecesi boss, bölüm sonu canavarı. Bulman için tam 20 saniyen var. Hangi aşamaya kadar geldiğini yorumlarda benimle paylaş. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal.